Günün ikinci videosu ve bu videoyu yine Diamond Tema'ya ayırmak istedim. Çünkü bir insanın özgürlüğü söz konusu. Ve biliyorsunuz insanların özgürlükleri benim için gerçekten de çok değerli. Hele ki bu insanlar gerçekten de özgürlüğü hak ediyorlarsa. Diamond Tema olayının an itibariyle boku çıkmış durumda. Çünkü sadece fikir tartışılması gereken bir konuda Diamond Tema önce hak etmediği küfürler aldı. Daha sonrasında ise bilgileri ifşa edilerek bazı insanlar tarafından hedef gösterildi ve ölüm tehditleri aldı. Bu arada gerçekten abartmıyorum. Bunlar ciddi ölüm tehditleriydi. Hatta birazdan söyleyeceğim şeyle bu olayın ne kadar ciddileştiğinin de büyük ihtimalle farkına varacaksınızdır. Şimdi bir önceki videomda ne demiştim? Devletin artık Diamond Tema'yı koruma altına alması gerekiyor demiştim, değil mi? Çünkü adam sosyal medyada şu anda bildiğiniz tehdit ediliyor. Peki devlet bunu yapmak yerine ne yaptı biliyor musunuz? Önce soruşturma başlattı ki bunu zaten biliyorsunuz. Daha sonrasında ise kendisi de Diamond Tema'yı hedef gösterdi. Ve evet, bunu gerçekten yaptılar. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, bakınız koskoca Türkiye'nin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye'de bin bir türlü olay varken bu konuyu konuşma kararı aldı. Ve atmış olduğu tweette Diamond Tema hakkında yakalama kararı çıkarıldığını, kendisinin ise şu anda yurt dışında olduğunu, ancak Türkiye'ye ayak bastığı gibi yakalanacağını söyledi. Peki kendisinin suçu neydi? Kendisinin tek suçu Diyanet'te de yazılı olan bir kaynağı okumaktı. Ve bunun hakkında karşısında şeriatı savunan bir insana soru sormaktı. Yani anlayacağınız adam elindeki kaynakları ve hadisleri okuduğu için şu anda suçlu durumda. Bu durumda Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un hadislere de dava açması gerekmez mi? Biraz enteresan bir konu değil mi? Hatta sadece Diamond Tema'ya da değil, bu konu hakkında konuşmuş olan bütün hocalara da dava açılması lazım o zaman. Bir Müslüman bu kaynağın doğru olduğunu söylediği zaman bu suç değil. Ama agnostik biri bu konu hakkında bir soru sorduğu zaman bu bir suç, değil mi? Türkiye'nin adalet mantığı bu şekilde işliyor. Ya arkadaş her şeyi geçtim. Bu adamın başka işi yok mu lan? Bu ülkenin Adalet Bakanı Türkiye'de onlarca olay oluyorken neden bir YouTuber hakkında yakalama kararı çıkartıp bunun hakkında bir tweet paylaşıyor? Ya neden? Bu mesela hedef göstermek değil midir? Bu basbayağı hedef göstermek ve bu bir suç. Ya bir kere yakalama kararı çıkardık diye tweet atmak da saçma. Çünkü bunlar gizli yürütülen şeyler. Benim hakkımda mesela bu zamana kadar yanlış hatırlamıyorsam eğer 7-8 kere yakalama kararı çıkarıldı. Tabii ki bunlar saçma yakalama kararları. Yani lütfen beni belalı bir tipmişim gibi görmeyin ama neymiş efendim işte Cumhurbaşkanına hakaret, ona hakaret, buna hakaret diye saçma sapan yakalama kararları çıktı ki zaten sonuçta da bir şey olmadı yani bana. Ama ben mesela benim hakkımda yakalama kararı çıkarıldığını yakalanmadan öğrenemiyordum. Çünkü adı üstünde bunlar gizli olur. Kimse kalkıp da Beyaz Kurt hakkında yakalama kararı çıkardık diye bir tweet paylaşmadı. Ama Adalet Bakanı bunun hakkında bir tweet paylaşıyor. Çünkü adamın istediği tek şey bundan prim kasmak ve insanlara şirin gözükmek. İnsanlar da zaten yorumlarda tebrik etmiş. Helal olsun be, çok ilgili bir bakan, iyi ki varsın be falan yazmışlar. Halbuki bu adamın adaleti sağladığı falan yok. Bu adam tam tersine adalete zarar veriyor. Bu adam Türkiye'nin adaleti için başlı başına bir zarar. Başka hiçbir vasfı yok yani bu adamın. Kimse kusura bakmasın. Ya bir insan yaratıcıya inanmıyor diye dava yer mi lan? Ha bak, bundan dolayı dava yemediğini düşünüyorsanız eğer o zaman siz söyleyin bana niçin dava yedi bu adam? Herkese Açık bir kaynağı videoda okumak bir suç değil çünkü. Burada herhangi bir iftira da yok, hakaret de yok. Hakaret sayılabilecek tek bir kelimesi yok ya bu adamın. Ben mesela şunu da anlamıyorum. Tanrı var demek suç değilse Tanrı yok demek niye suç olsun? Ya da şeriatı savunmak ki normalde Türkiye'nin laiklik kurallarına aykırı bir şey bu ama yine de şeriatı savunmak ifade özgürlüğüyken şeriat karşıtı olmak niye ifade özgürlüğü değil? Ha bakın, bütün bunların yanı sıra insanlar din karşıtı da olabilir. Bunun bile ifade özgürlüğü olması lazım. Çünkü bu adam sana doğrudan bir zarar vermiyor. Sadece senin görüşüne karşı olduğunu söylüyor ki bunu sen de ona söylüyorsun. Ama sen onu bu adama söylerken bu senin özgürlüğün oluyor da o adam sana bunu söyleyince özgürlük olmuyor, öyle mi? Yok öyle ya ama. Kimse kusura bakmasın. Gel gelelim sözde muhalif partilere. LDP ve Zafer Partisi haricinde bu olaya kimse tepki göstermedi, biliyor muydunuz bunu? Bilmiyorduysanız da büyük ihtimalle tahmin etmişsinizdir zaten. Çünkü Türkiye'de böyle bir olaya tepki göstermek eşittir oy kaybetmek demektir. Ve hiçbir partide maalesef ki bunu göze almaz ve bu yüzden de popülist davranmaya devam ederler. Ama hem LDP'yi hem de Zafer Partisi'ni bu konuda gerçekten tebrik etmek istiyorum. Çünkü hiçbir partinin yapmayacağı bir şey yaptılar. Ve Diamond Tema'ya bu konuda destek verdiler. Ana muhalefetten bir ses var mı? Tabii ki de yok. İşte partilerin yüzsüzlüğünü de buradan çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Ulan bu adam seçimlerde CHP'ye oy verdi ancak oy verdiği parti bu adama destek olmuyor. O yüzden her zaman söylerim, tekrardan söylüyorum. Siyasilerin %99'u çıkarcı insanlardır. Bu yüzden hiçbir siyasiye doğrudan sırtınızı yaslamayın. Çünkü hiç beklemediğiniz bir anda geri çekilirler ve yere düşen siz olursunuz. Bunu da sakın unutmayın. Diamond Tema'nın bu konuda sonuna kadar arkasındayım ve desteğimi sürdürmeye de devam edeceğim. Ta ki bu yanlıştan geri dönülene kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.